Evet sevgili arkadaşlar, yine beraberiz. Talip Abi Yollarda sloganıyla. Ee, sabahtan çıktım Denizli yolculuğuna. Çok az bir süre kaldı. Bir yarım saat sonra Allah izin verse inşallah Denizli'de olacağım. Öyle gözüküyor. Ee, evet yollarda ister istemez bazı ihtiyaç e, gidermek için duruyoruz. E, biz çay içmeyi çok seven bir yapıya sahibiz. E, genelde satış temsilcilerin çoğunluğu öyle. Biz de onlardan bir tanesiyiz. E, Allah çaysızlıktan bizi yeri koymasın, öyle diyelim. Bizim en çok sevdiğimiz içeceklerden bir tanesi. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Ben uzun yıllardır bu işin içindeyim. Yani bu sektörün içindeyim. Birçok alanda bulundum. Ee, nasıl diyeyim? Çekirdekten yetişmeyeyim. Alaylıyım, öyle diyeyim. Okuma, okulu yok zaten bunun. E, kendimizi yetiştirdik elhamdülillah. E, belli bir noktaya geldik. Zaten bu meslekten de emekli olduk. Ama e, sağ olsun dostlarımız, arkadaşlarımız, bizi seven kardeşlerimiz bize bu alanda e, yine yardımlarımızı istiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar, gücümüzün yettiği kadar e, bu e, konuda onlara destek olmaya çalışıyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Allah'a binlerce şükür. Ben bu mesleği seviyorum. Her zaman da söylüyorum. E, yollarda olmayı seviyorum. Çünkü yollar bana göre e, insanları birbirine kavuşturan e, araç diyeyim, öyle diyeyim. Çünkü e, uzakları yakın yapan yollar. E, dostlara kavuşursunuz, sevdiklerinize kavuşursunuz, ailenize kavuşursunuz. İlla ki hepimiz gurbete çıkıyoruz işimizin gereği, mecburen. <clears throat> Dolayısıyla da e, işlerimizi halledip dönmek için yine yollara ihtiyacımız var. Hamdolsun, Allah'a binlerce şükür olsun ki yollar eskisi gibi değil. E, gençlik zamanlarımda hatırlıyorum, yollar tek e, e, gidişli dönüşlüydü ve sıkıntılar yaşıyorduk. Şimdi çoğunluğu zaten e, karşılıklı gidiş gelişe sahip. Çoğu otoban. Onun için e, arabalar çoğunlukla zaten Allah'a binlerce şükür daha iyi konforlara sahip. Şimdi eskiyi e, kıyasladığın zaman ballı kaymak, öyle diyeyim. Binlerce şükür olsun. Dolayısıyla da seyahat etmek bu zamanlarda çok çok daha güzel. Yani hele hele bizim yaşlarımıza gelmiş insanların belli bir yaşta yani e, zor araçlarla seyahat etmesi hakikaten sıkıntılı olurdu. Ama şu an şu konforlu araçlarla seyahat ediyoruz. E, yol türküleri her zaman zaten T R T sağ olsun. T R T Radyo yani bir öncelikli olarak benim dinlediğim T R T Radyo'dan e, türküleri dinliyoruz. Ve o türküler eşliğinde e, çok güzel yolculuklar yapıyoruz. Birçok anı biriktiriyoruz, birçok e, hatıra biriktiriyoruz diyeyim.
Şimdi yeni teknolojiye ayak uydurmak da gerektiği için şimdi bu şekilde videolar çekip işte en azından biz bu yalan dünyadan göçüp gittikten sonra arkamızda bıraktığımız torunlarımız olsun. Biliyorsunuz benim de çok güzel ve çok da tatlı bir torunum var. Allah herkese de e, dede olmayı, nine olmayı, ebe olmayı, babaanne olmayı, büyük baba olmayı nasip etsin. Çünkü hakikaten farklı bir duygu. Yaşamak gerekiyor. Bu anlatmakla alakalı e, çok e, anlatılamaz. Yani yaşamak gerekiyor. Dolayısıyla da e, bunları işte belki hani olur ya, ölümlü dünya dediğim gibi kimsenin süresi kimsenin süresi belli değil. Yani bugün var yarın yok mu hepimiz. E, geçmişten kalan e, fotoğraflara bakıyoruz. Bazen dedemizin, anneannemizin fotoğraflarını görüyoruz. Aa, ne kadar gençlermiş, ne kadar güzellermiş diyoruz. Ne kadar nostaljik. Çünkü o zamanlara renkli, çok renkli şeyleri yok fotoğraflar. Genelde onların gençlik zamanlarındaki fotoğraflar siyah beyaz. Dolayısıyla nostaljik fotoğraflar, öyle diyeyim. Şimdi e, biz daha şanslıyız tabii, her nesil bir öncekinden daha şanslı oluyor. Dolayısıyla da yani şimdi biliyorsunuz e, fotoğraflar, fotoğraf çekmek artık çocuk oyuncağı. İstediğinizi e, saklayıp istediğinizi silebiliyorsunuz. Ha, şöyle bir sıkıntısı var tabii. Dijitalde hemen kaybolabiliyor, silinebiliyor. E, bunu işte beğendiğiniz fotoğrafları aslında işte fotoğrafçı arkadaşlardan e, tab ettirip çıkartıp e, albümler yapmak lazım. E, biz bunları yapmıyoruz. Aslında çok büyük yanlışlıklar. E, albümler yapıp köşeye konsa işte bizim bir bizim baktığımız gibi bizden sonra gelecek nesilde bu şekilde bakıp e, en azından e, kendilerince bir değerlendirme yapabilirler. Ha şimdi en azından video dediğimiz bu işte olaylar var. İnşallah e, bunlar da kalır. Yani belki torunlarımız der ki, aa dedem bak ne güzel şeyler anlatmış, ne güzel şeyler konuşmuş der. Sesimizi duyar. Mimiklerimizi görür. Yani bakışlarımızı görür. Çünkü bunlar e, bir insan bu dünyanın dünyadan göçüp gittikten sonra çok daha önem arz eden şeyler. E, ihtiyaç duyuyorsun, hissediyorsun. Belki kokusunu unutuyorsun ama belki çok zaman içerisinde belki e, o kokuyu da algılayabilirsin. Çok şey yapıyorsan, kanıksadıysan e, babamın kokusu, annemin kokusu, ne bileyim işte evladımın kokusu ya da ne bileyim dedemin kokusu. Ya bunlar e, insanlarda belki e, olabilir. Ama dediğim gibi göz, kaş, mimik, e, konuşma, bunların hepsi farklı farklı e, duygular olduğu için insanlarda daha büyük etkiler yaratıyor. İnşallah da dediğim gibi hatıra olarak kalır. Ben işte uzun zamandır e, sosyal medyada tabii kendi çapımda yani ayak uydurabildiğim ölçüde bir şeyler yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Tabii gençlere yetişmek mümkün değil ama e, Ayak uydurmak gerekiyor. Çünkü çağa ayak uyduramayan insan yok olup gidiyor. Bu her şey için geçerli. Zaman e, her şeyi örseliyor. Bizler de örseliyor. E, her şeyi zamanında ve tadında yapmak gerekiyor. Yani bundan belki Allah ömür verir de işte bir yirmi beş, yirmi beş yıl sonra bu videoyu dinlediğimizde ben bile diyeceğim belki, aa ne kadar gençmişim diye. Yani o zaman çünkü bunları yapma şansın yok. Elin ayağın tutmayabilir. Çok şey, farklı şeyler olabilir. İnşallah o durumlara düşmeyiz. Allah inşallah aklımızı yerimize tutar. İnşallah elimiz ayağımız yerinde olur. Yani Rabbim inşallah yani bize emaneti bıraktığı gibi, bize verdiği gibi biz de Rabbime emaneti en güzel şekilde teslim ederiz. Tabii bunların yanında güzel de yaşamak gerekiyor. Yani hem ruhen hem bedenen. E, hamdolsun Allah binlerce şükür. Annem babam bizi güzel yetiştirdi. Elhamdülillah. Aile olarak güzel yetiştirdi çocuklarını. Hepimiz yine de bir aradayız. Bir babam rahmetli oldu. Nur içinde yatsın, güzel insandı. Allah ona gani gani rahmet eylesin inşallah diyeyim. İnşallah biz de ona layık evlatlar oluruz. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz tabii ki. En e, büyük düsturu şu, babam rahmetli derdi ki oğlum kesinlikle kesinlikle ne olursa olsun hiç yalan söyleme derdi. E, ben de mümkün olduğu kadar e, yalan söylememeye çalışıyorum. Yani ufak tefek pembe yalanlar oluyor. Çünkü onu da karşıdakini üzmemek, kırmamak için söylüyorum. Ama öyle ciddi anlamda e, hayatta etki edecek yalanları hiç kesinlikle söylemem. Yani öyle bir şeyim yok. Elhamdülillah, binlerce şükür. Ben de evlatlarıma aynı şekilde e, onu aşılamaya çalışıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yalan söylememek en büyük erdemlik. Çünkü e, bir yalan söylerseniz peşinden başka yalanlar gelir ve söylemiş olduğunuz yalanı unutursunuz. Ondan sonra bir bocalama devresine girersiniz. Allah muhafaza, yani şiraniz, şerazeniz kayar, öyle diyeyim. Ama doğruyu söylerseniz bir defa söylersiniz. Acı da olsa e, karşıdaki bunu nasıl değerlendirir ona bakarsınız. O, ona göre de hareket edersiniz ve sonuçta e, hep beraber e, bunun acısını tatlısını yaşayıp görürsünüz. Netice itibariyle dediğim gibi inşallah Allah bize ömür verdiği sürece bunların üstesinden geleceğiz. Yani en güzel sağlık şekilde bize nasıl teslim ettiyse Rabbim bu emaneti o şekilde ona geri iade etmeye çalışacağız. Yani elimizden geldiği kadar onu yaptıklarını yapmaya, yapmadıklarını yapmamaya çalışıyoruz. Tabii ki bu dört dörtlük insanoğlunun olması çok zor. Hayat her şeyi getirebilir. E, hayatta her şey olabilir. İnsanoğlunun hayatta her şeye hazırlıklı olması gerekmekte.
Dediğim gibi bu yaşa kadar çok şükür iyi, iyi geldik. Elhamdülillah. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Ee, hamdolsun maddi anlamda da sıkıntılarımız yok. Kendi çapımızda yani gayet güzel yaşıyoruz. Allah herkese böyle güzel yaşamlar nasip etsin inşallah. Acılar çektirmesin. Zor çünkü yani birçok insanın hani neler çektiğini görüyoruz. Allah binlerce onlara yardım etsin Rabbim. Ee, sağlık sıhhat versin. Hastane köşelerinde zor işler. Yani iyileşmek hakikaten zor. Ne, e, Rabbim devletimize zaval vermesin. Güzel hastaneler yaptılar. Ee, evet zorlukları var mı? Var. Her işte olduğu gibi zorluklar oluyor. Ama e, sonuçta bir yapılmış eser var. Ve bu eserlerden faydalanmak var. Onun haricinde yine bir anlık öfkesine yenilip işte e, cezaevine düşen arkadaşlar var. Allah onlara da sabır, sabır nasip etsin. Dayanma gücü versin. E, bir anlık öfke işte her şeye sıkıntı yaratabiliyor. Gönül istemez ama oluyor. Dediğim gibi insan oluyoruz. Başımıza her şeyler gelebiliyor. Bu ince uzun yollarda Aşık Veysel'in dediği gibi insana birçok hatırası oluyor. Biz de hatıralar biriktiriyoruz. Yine bugün güzel bir hatırayla karşı karşıya kaldım. Nasıl diyeyim size? Ee, işte Bol, Bolvadin'i geçtikten sonra e, tam ismini hatırlamıyorum. Bir ilçeye yaklaşmıştım. Ee, Aydın Yayınlarından Ecmel diye bir arkadaşım var orada. Abi dedi, beni geçtin dedi. Nasıl geçtim sen dedim. Ya abi dedi, önümden geçtin gittin dedi. Ecmel dedim, sen nasıl geçtin ben dedim ya. Abicim dedi, oldun sen olduğun yerde dur ben geliyorum dedi. Neyse arabayı park ettim. Bekliyorum şimdi, arabadan indim. Bir dakika geçti, iki dakika geçti, üç dakika geçti. Allah'ım dedim, Ecmel bizi dedim, yoksa dedim kafaya mı aldı dedim ya. Neyse bir iki dakika bekleyeyim dedim. Eğer gelmezse bir telefon edeyim yoksa gideyim dedim. Neyse iki, iki dakika sonra baktım Ecmel'in arabası geliyor. Geldi sağ olsun, kucaklaştık. Yani hasret giderdik. İşte insanoğlu yani evet o da Türkiye'yi çok geziyor bizim gibi. İşin mesleği o çünkü. Aynı işte yolumuz burada kesişti. Ee, has, o da kucaklaştık. E, hasbihal ettik. O da e, işte Bolvadin tarafına gidiyormuş. Oradan eve geçecekmiş. Allah izin verirse akşam da evinde olur zaten. Onun için dediğim gibi bu bizim, bizim için ikimizin arasında güzel bir anı kaldı. Yani hayat böyle bir şey işte. Ee, yani aslında çok büyükmüş gibi gözüküyor da her şey öyle değil işte. Yani bir yerde kesişiyorsunuz. Şimdi güzel dostlarımız var her ilde, her ilçede. Allah eksikliğini aratmasın. Çok güzel insanlar var. Ha, işe yaramayan insanlar da var mı? Var tabii. Yani olmaması mümkün değil. Hayatın gerekliliği bu zaten. Bir iyi bir kötü biliyorsunuz. Böyle olmak zorunda. Dolayısıyla da e, ya çok e, şeye takılmamak lazım. Nedir? Kötü insanlara takılmamak lazım.
Yani evet, zarar görüyor muyuz? Görüyoruz. Herkesi kendimiz gibi zannedip öyle hareket ediyor muyuz? Öyle hareket ediyoruz. E, bu yanlış mı? Yanlış. Ama insan insanoğlunun fıtratında böyle şeyler olur var mı? Var. E, yani diyorsun ki ya değiştiremiyorsun ki. Nasıl değiştireceksin? Değiştiremiyorsun işte. E, olmaması için uğraş veriyorsun ama oluyor. Olsun. Bu da hayatın başka bir güzelliği. Ders çıkartmak gerekiyor. Tabii ki bu dediğim gibi imtihan dünyası. Yani işte bu her şeyin karşısında aslında Allah'ı düşünerek hareket etmekte büyük fayda var. Yani aslında yani şunu düstur edinmekte en büyük e, kazanç şu aslında. Yani empati yapmak lazım. Yani empati dediğimiz olayı hepimiz birçoğumuz biliyoruz zaten ama bilmeyenler için anlatayım. Yani seni karşıdaki kişinin yerine koymak gerekiyor. En azından onu tanıyana kadar. Yani tanımayana diyecek yapacak bir şey yok da tanıyana kadar ben olsaydım ne yapardım? Bu duyguyla hareket edersek daha güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Onun için e, yaşadığın günün tadını çıkartmakta fayda var. Bakın işte ben dediğim gibi sabah yola çıktım. Şimdi Ankara'dan çıktım. Denizli işte on dakika on beş dakika sonra Denizli'deyim nasip olursa. Yani böyle bir e, Allah böyle bir güzellik çoğu kişiye nasip etmez. İşte bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Tadını çıkartmak lazım. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Öyle güzel, rahat, konforlu bir araçta açmışsınız Neşet Baba'nın müziğini. O söyle, o çığırıyor. Siz dinliyorsunuz ve sizi başka yerlere götürüyor. Dolayısıyla da daha güzel bir yolculuk yapmış oluyorsunuz. E sonuçta yani işiniz, geliyorsunuz, işinizi yapıyorsunuz. İşinizi yapmanın verdiği rahatlık ve huzurla evinize dönüyorsunuz. E kazandığınız ekmek helal, alın teriyle kazanmışsınız. O ayrı bir güzel. E çocuklarınızla bunları paylaşıyorsunuz. Onların mutlu olması sağlıyorsunuz. O ayrı bir güzel. Yani bu güzelliklerin hepsini bir araya üst üste getirdiğinizde kazanç çok büyük. Yani şimdi çoğu zenginin tadamadığı güzellikleri tadıyorsunuz aslında. Çünkü niye? Sağlık yerinde, sıhhat yerinde. Elhamdülillah. Allah'ın verdiğine binlerce şükür. Yani yiyebiliyorsunuz, içebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yani nasıl anlatayım? Birçok şeyi e, Rabbim size nasip etmiş ve bunları yaşıyorsunuz. Yani hep bize söylerler aslında. Ya e, bunda büyük fayda var. Kendini büyük zanneden, kibirlenen, yani küçük dağları ben yarattım diyen tipler vardı mesela. İşte Allah onlardan bizi esirgesin. Ya bir git bakalım şu, ben Ankara'da oturdum işte diyorum. Karşıyaka mezarlığına, Ortaköy, Ortaköy mezarlığına bir git gör. Orada nice insanlar yatıyor aynı e, senin gibi düşünüp senin gibi hareket eden.
Yani bu dediğim gibi yalancı dünya. Geçip geçip gidici yani. Ne bileyim. Yani seviyorum aslında işte hayatta, yani hayat güzel. Yalancı dünya, evet. Bu bir imtihan dünyası. Bunun bilinciyle yaşamak lazım. Ee, inşallah Rabbim bize e, öbür tarafta da yani ahirette de e, güzellikler nasip eder, iyilikler nasip eder. İyi olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani herkes aslında yaptığı işin e, gücü nispetinde insanlara e, biraz faydası olsa çok şey açılır. Çok şey e, çözüm bulunur. Yani bugünlerde şey izliyorum. Yani daha doğrusu Baba filmi, Baba dizisini çok izliyorum da baştan başa. Orada mesela işte e, hayatın iki yüzünde bıçak keskinliğini anlatan bir dizi. Zenginliğin ve fakirliğin neler getirdiğini, insanlardan neyi alıp götürdüğünü çok kayda değer şekilde anlatan bir dizi. Yani zenginlik, neye göre zenginlik, kime göre zenginlik? Yani para demek e, zenginlik mi demek? Bana göre değil. Çünkü biraz önce anlattığım gibi benim tattığım, benim haz duyduğum şeylerin birçoğunu onlar belki de farkında değiller. Yani yemek içmenin getirdiği şey, onun istediğini alıp istediğini e, alabilmenin getirdiği güç ve kuvvet mutluluk veriyor mu? Bilmiyorum. Ama ben akşam eve vardığımda bir tas çorbayı ailemle beraber içtiğimde, torunumla beraber iki dondurma yaladığımda her şeyden mutluyum. Yani bu e, işte bu aslında paha biçilmez. Bana göre paha biçilmez olay bu. Çok para peşinden koşturmanın hiçbir esprisi yok. Rabbim herkesin rızkını yaratmış. Sadece yapılması gereken şey çalışmak. Çalışmak, çalışmak. Gerisi onun takdirine kalmış. Verir, vermez. Onun hazinesi geniş. Bunun bilincinde yaşamak lazım. Israr etmemek lazım. Ee, onun için de yani o duygular içinde hareket ederseniz hem bedenen hem ruhen e, yaşlanmazsınız. Öyle diyeyim. Üzülür müsünüz? Bu şeyler sizi üzer mi? Üzer. Niye? Çünkü insan oluyoruz. İnsanın fıtratında var. Diyorsun ki ya arkadaş, yıllardır aynı işi yaptığımız adamlar, adamlar dediğim var arkadaşlarım, beni bağışlasınlar. Rabbim nasip etmiş onlara. Almış yürümüş gitmişler. Nasıl olur, nasıl yapar? Bunun cenderesi içine düşersen, bunun kıskançlığı içine düşersen kendini yer bitirirsin. Ya senin arkadaşın kardeşim. Yani Rabbim yolunu açık etsin, bahtını açık etsin.
İnşallah güzel yollarda harcarlar, güzel işler yaparlar, insanlara faydalı olurlar. Ha, bunu yapanlar var mı? Birebir şahit olduğum güzel insanlar var. Elhamdülillah. Allah binlerce şükür. Ve onların büyümesi için, onların daha da çok kazanıp daha da çok insan, insanlara yardım etmesi için her daim e, namazlarımda dua ediyorum. Ha, bazıları var, zannediyor ki kendileri kazanmışlar, kendileri e, hani bunları elde etmişler. E, şeyi Allah'a kitabı unutuyorlar. Bu bana üzüntü veriyor. Ya tabii ki herkesin yaşamı kendine ama sonuçta e, arkadaşlarımız e, sizi tanımamazdan geliyorlar. En komiği de bu. Yıllarca e, beraber çalışmışsınız ya da en azından bazı yerlerde e, kol kola destek olmuşsunuz, yürümüşsünüz. Yani onların e, en azından e, mümkün olduğu kadar yol göstermeye çalışmışsınız. Yani abi olarak, bir ve büyük olarak, bir bilen olarak. Çünkü e, takdir edersiniz ki mesleğin getirdiği her alanda herkes yani e, yol almışsa biraz daha farklı tecrübelere sahip oluyor. E şimdi bunları da paylaşmak gerekiyor. Ben paylaşımcı bir insanım. Dolayısıyla da yani bunlar e, şöyle düşünüyor. Ya aman bu da çok şey biliyor kendince diye bir e, düşünce, duygu içine kapılıyor. Bizim hiç kimsede bir beklentimiz yok hamdolsun. Allah'a binler şükür. Biz Rabbimize sığınmışız. Onun verdiğinde vermediğinde şükreden insanlardanız. Onun için yani telaşlanmasınlar. Biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. Korkmasınlar yani. Selamlarını esirgemesinler. Çaylarını esirgemesinler yeter. Ha, muhatap olmuyorlarsa da yapacak bir şey yok. Yani netice itibariyle bizi seven insanlarımız olduğu gibi sevmeyen insanlar da vardır. Saygı duyuyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Ama biz gönül kapısını bize açmış olan herkesin yanındayız. Bize alo demeleri yeterli. Dediğim gibi gücümüzün yettiği kadar nispeten yapabildiğimizi yap- yaparız. Yapamadığımızda yapamayız. Yapacak bir şey yok. Biz yapabileceğimizi söyleriz. Yapamayacağımızı da hayır demesini biliriz. Yapamayız yani. Çünkü elimizde olan bir şey değil. Netice itibariyle hani e, ben burada az çok her şeyimizi işte yol boyunca e, paylaşıyoruz. Yani bir emekli, emekli bir vatandaşım. Kendime ait bir evim var. Bir de Trendyol'da mağazam var. Başka da bir şeyim yok elhamdülillah. Çok şükür. Ha, pişman mıyım? Mutsuz muyum? Dediğim gibi hiç de öyle değilim. Tam tersi. Allah'a hamdolsun. Her şeyimiz var. Ee, dediğim gibi hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece sadece Yaradan Mevlam günahlarımızı affederse, bizi bağışlarsa bundan daha iyisi yok. Evet sevgili arkadaşlar, başınızı ağrıtıyorum ama en azından dertleşmiş oluyoruz. Ee, birçok konuda konuşulabilir. Zaman zaman da konuşacağız inşallah. Ee, çağa ayak uydurmaya çalışıyorum. Evet, yaşım biraz geç olmasına rağmen e, elimden geldiğince, mümkün olduğunca Sonuç şu, yani herkesin yolunu Allah açık etsin. Yaşam yine benim penceremden baktığım zaman seninle ilgili olan bir şey. Yani sen hayatı nasıl yaşamak istersen öyle yaşarsın. Şöyle dua etmek lazım. Allah'ım bize güzel olanları nasip et. Bizi çirkin olanlardan uzaklaştır. Bizi kaldıramayacağımız yükleri yükleme. Rabbim bize sana layık kul, Peygamber Efendimiz'e layık ümmet eyle diye dua ediyorum ben. İnşallah da öyle olur. Çünkü hakikaten e, bazı acılar varsa onlar insanlar yaşıyor ve o acıları yaşamayan insanlar o acıların ne ağırlık getirdiğini bilemez, hüküm veremez. Ee, Allah onlara yardım etsin. Hep dua ediyorum. Ee, bunu üzülüyorum. Yani tanıdığım e, birebir şahit olduğum çok olay var. Hepimizin de vardır. Ama dediğim gibi insanoğlu tercihlerini kendi yapıyor. Yani kimse kimseye zorla bir şey yaptırmaz. Ee, zannetmiyorum öyle. Yani var mıdır? Vardır belki. Ama e, dediğim gibi genelde insanlar yaptıkları tercihlerin neticesinde e, yaşamlarını sürüyorlar. Sen bir şeyi tercih etmişsindir. O yola çıkmışsındır. O yolda karşılaşacağın şeyler tamamen senin yararına ve zararına olan şeylerdir. Yani bunun ceremesini de sen çekeceksin ağırlı olarak. Ha, e, belki zor bir süreç, zor seçtiğin e, olay daha da bir sıkıntılıysa ailene ve çevrendeki insanlara da zarar verebilir. İşte onun için e, yapacağın işte dikkatli olmakta büyük fayda var. Ayrıca şu da önemli. Abi ne iş yaparsanız yapın, severek yapın yani. Bu çok klasik, çok basit bir sözmüş gibi gözüküyor ama dediğim gibi ne iş yaparsanız severek yapın. Çünkü size yük olmak, yük olmaz yani. Mutlu olursunuz. Ben öyle yapıyorum. Şu yaşta hala bu işleri yapıyorsam sevdiğim için yapıyorum. Tercih ettiğim için yapıyorum. İnşallah da dediğim gibi Allah sağlık ve sıhhat verirse, ömür verirse, güç kuvvet verirse iş yapmaya da devam edeceğim. İnşallah da e, güzel işlere imza atarız. Dediğim gibi ben kitap işleriyle uğraşıyorum. E, gücümün yettiği kadar etrafımdaki öncelikle komşularıma, daha doğrusu öncelikle e, akrabalarıma, yeğenlerime, sonra komşularıma, mümkünce e, işte en yakın halkadan başlayarak sonra ülke çocuklarına faydalı olabilmek için e, işte beni seven, beni tanıyan, e, bana değer veren ve söylediklerime inanan kardeşlerime, yalan söylemediğimi bilen insanlara şunu Onlardan örnek istiyorum, yayın, yayın istiyorum. Ve onları işte çeşitli ihtiyacı olan e, insanlara veriyorum. Yani bu benim e, en azından köprü vazifesi görmek. Oradan da bir sevap kazanırsak elhamdülillah. Bizim tek derdimiz o. Yani yaptığımız işi Allah rızası için yapıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlarım bilsin ki hiçbir şekilde art niyet yok, husumet yok. Sadece ve sadece köprü olarak, abi olarak, yani Talip abinin hakkını vererek, tamam mı, İnsanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Tek düsturum bu. Dolayısıyla da böyle olmaya da devam edecek inşallah. Allah ömür verdiği sürece de e, gücüm yettiğince de e, yapabildiğim kadar yardım etmeye çalışıyorum işte insanlara. İnşallah faydalı olur. Pandemiden önce şey ayarlamıştım. YouTube'dan bir kanal yapmıştık. Orada e, değerli, kıymetli öğretmenlerimizin kendi kitaplarını anlatması, kendi işlerini anlatmasıyla ilgili e, bir röportaj şeklinde düşünmüştüm. Sonra işte sektörün içinde yer alan matbaacı arkadaşlar, kağıtçı arkadaşlar, yani dizgiciler, yani bu alanda e, hizmet veren birçok arkadaşımla e, röportaj yaparak en azından e, onları tanıtayım, sektörü tanıtayım, e, zorlukları bilsinler. Yani en azından bizim sektörün içinde olmayan e, kişiler e, bunun kitabın aslında ne kadar değerli olduğunu görsünler diye böyle çalışmanın içine girmek istemiştim ama pandemi izin vermedi. Nasipse bundan sonra da böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İnşallah becerebilirim. Ee, yine dediğim gibi tercih meselesi. Böyle bir şey kalkışacağım. Yapabilirim, yapamam. Ama en azından uğraş veririm. Sonucuna bakacağız. Olursa olur. Ee, sonuçta da herkese bir hatıra kalır. Ee, zaman zaman birçok arkadaşla fotoğraf çektiriyoruz. Ee, ondan sonra dedim ya sohbetin başında, o fotoğraflara baktığımızda aa diyoruz. Ya ne kadar gençmişiz. Ya da işte aa rahmetli olmuşsa aa ne güzel insandı. Allah'ın rahmet eylesin, nur içinde yatsın diye rahmet okuyoruz. Dolayısıyla e, bana diyor ki ya niye çok fotoğraf çektiriyorsun? İşte bunun için çektiriyorum. Yani kendim için değil aslında. Zaten elhamdülillah bizi bilen biliyor, tanıyan tanıyor. Ama e, birçok dostumla beraber e, çekindiğimiz fotoğraflarda e, tanımayan insanlar da onları tanımaya tanımış oluyorlar. Dolayısıyla da e, ortaya başka güzellikler çıkıyor. Arkadaşlar sohbetlere başka şekilde devam edeceğiz. Evet, e, en az bir yarım saat muhabbetimiz oldu. E, bu yarım saatlik muhabbeti dinlemek isteyenler dinler. Dinlemek isteyenler yapacak bir şey yok. Sonuçta dediğim gibi bu, bu bir sohbet. E, yolda geçen e, anılar ve güzellikler.
Dediğim gibi her zaman söylüyorum. Ben dostlarımı, arkadaşlarımı hepsini seviyorum. Bunu canı gönülden söylüyorum. Onların da beni sevdiğini biliyorum. Allah nasip ederse de bundan sonra da her daim e, gönülden gönüle dostluklarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, Denizli'ye girdik bu arada. Saatte dediğim gibi saat ikiye yirmi var şu anda. Nasip olursa da işte bir yarım saat sonra da fuar alanını görürüz herhalde. Ondan sonra da bakacağız. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.